Önceki bölüm.
Yeah!
Gösteriyi bırak ve bizi koru. Eğer bu şeyi durduramazsak hepimiz öleceğiz.
Oyun bugün bitiyor.
Vay canına. Bu da...
Şapşal, sen ne yaptın?
Ben evde miyim?
Teslim olun yoksa sizi yok edeceğiz. Savaşımız başladığından beri seni yakalamaya çalışıyorduk.
Savaş mı?
Ben bir kahramanım.
Öyleyse kötü adamlar kim?
İsyancı güçler yok edildi. Emirlerinizi bekliyorum.
<laughs> Onların hepsini yok edin.
Onlardan iki tane mi? Eh, bu boyut bizi yeterince zorlayacak değil mi?
Bu adam şimdi gerçekten ben mi?
Görünüşte büyük benzerlikler var.
Giva, buralarda neler oluyor?
D N A'lar örtüşüyor. İz imzaları onun alternatif bir gerçeklikten olduğunu gösterse bile. Senin kopyan gibi görünüyor.
Daha da fazlası. Nasıl oluyor da o eski metal yığınının içine sığabiliyor? Hey, benimle istediğin kadar alay et. Ama hiç kimse Megas hakkında kötü konuşamaz. Megas mı? <laughs> Ben bu oyuncağı yıllar önce bırakmıştım.
Onları yok etme izni istiyorum.
Bununla ben kendim ilgileneceğim.
Asla. Daha fazla yıkım yok. Çılgınlığın burada bitiyor Kup.
Bekle. Bütün bunları benim mi yaptığımı söylüyorsun? Yani o mu yaptı? Ve şimdi senin sayende öbür boyuta geçiş koordinatları artık elimde. Dünyayı yeniden bütünüyle yok edebilirim. <laughs> Bunu yapmana izin vereceğim fikrine nereden kapıldın? Bu. Bu da ne? Ha, yapabildiğim bu kadar mı?